Hadi yolun açık olsun.
Sel, su baskını ve taşkınlara yönelik risk azaltma, müdahale ve iyileştirme çalışmalarında kullanılacak olan ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın AFAD Başkanlığı'nda katıldığı törenle Karadeniz bölgesindeki on üç ile gönderilen iş makinelerinin kullanımına başlandı. AFAD ve Devlet Su İşleri İş Protokolü ile teslim alınan sekiz ekskavatör Rize'de görev yerlerine gönderildi. Düzenlenen törende konuşan Rize Valisi İhsan Selim Baydaş, emeği geçen herkese teşekkür etti.
Aylarda Sayın Cumhurbaşkanımızın teşrifiyle AFAD Başkanlığı'nda bir e, makine ekipman devir teslim töreni yapıldı. Bugün de ilimize o törende teslim alınan, teslim edilen ekskavatörlerin görev yerlerine uğurlanışı, görevlere başlangıcını bir törenle ifa ediyoruz. E, ben emeği geçen hem İçişleri Bakanımız, hem Tarım ve Orman Bakanımız, hem Devlet Su İşleri Genel Müdürümüz, hem de AFAD Başkanımız başta olmak üzere bu işi akleden, fikreden, emek veren herkese teşekkür ediyorum.
Bu çerçevede Karadeniz bölgesinden başlayarak Türkiye'de sel ve taşkın riski taşıyan derelerde yapılacak temizlik ve ıslah çalışmalarıyla risklerin azaltılması hedefleniyor.
Bunlar afet öncesi risk azaltmaya dair tedbirlerdir. Bu makineler ne yapacak? Bu makineler derelerin temizliklerinde görev alacaklar. Biz geçtiğimiz günlerde birkaç defa da sizler de takip ettiniz. İl risk azaltmasına yönelik çalışmalar gerçekleştirdik. Yaklaşık iki aydır bütün derelerimizde tespit ettiğimiz noktalarımızı il özel idaremizle, D S İ'mizle, eğer belediye sınırlarında ise belediyelerimizle e, ortaklaşa bir biçimde temizlikler yapıyoruz.
Deprem ve Risk Azaltma Genel Müdürü Profesör Doktor Orhan Tatar, risk azaltma bizim öncelikli konularımızdan bir tanesi dedi.
Tabii risk azaltma bizim önceliklendirmemiz gereken konulardan bir tanesi. Özellikle tabii deprem dışında ülkemize baktığımızda kimi yerlerde heyelan daha çok öne çıkıyor, kimi yerlerde sel ve taşkın öne çıkıyor ama bu bölgeye baktığımızda bunların her ikisinin, hatta sel ve taşkın dışında, heyelan dışında başka işte afet türlerinin de ne yazık ki zaman zaman karşımıza çıktığını görüyoruz. O yüzden bu tür faaliyetler son derece önemli. Bu anlamda hem Sayın Cumhurbaşkanımıza öncelikle şükranlarımızı sunuyoruz. Kendisinin öncülüğünde bu risk azaltma faaliyetini AFAD'da yaptığımız bir büyük törenle başlattık.
Profesör Doktor Tatar, eğitim ve farkındalık faaliyetlerinin de önemine dikkat çekti.
Tabii işin bir başka boyutu da özellikle Bir yandan bu temizlik yaptığımız dere yatakları boyunca çok etkin bir şekilde taşkın erken uyarı sistemlerimizi geliştirirken diğer yandan da tabii eğitim ve farkındalık faaliyetlerimizi sürdürmemiz büyük önem taşıyor. Bu anlamda da yine AFAD'ımızın Eğitim ve Farkındalık Dairesi ile yine aynı şekilde Gönüllülük ve Sivil Toplumla İlişkiler Daire Başkanlığımızla ayrı bir proje halinde bu bölgedeki tüm yerleşim yerlerinde bir yandan bu ekskavatörlerimiz dere temizliği, ıslah çalışması yaparken diğer yandan da bu arkadaşlarımız gönüllülerimizle beraber, sivil toplum kuruluşlarımızla beraber büyük bir seferberlik halinde vatandaşlarımızla eğitim ve farkındalık faaliyetlerini de yürütecekler.
Törenin ardından ekskavatörler göreve başladı.
Bölge gündemini gün içi ve on sekiz otuz ana haber bülteninden, çay t v haber nokta com'dan, Çay T V Haber Instagram hesabı ve sürekli güncellenen altyazı haberlerimizden takip edebilirsiniz. Çay T V Haber WhatsApp ihbar hattı sıfır beş yüz elli üç sekiz yüz doksan üç kırk dört elli üç.